Çok değerli milletvekili arkadaşlarımla birlikte belediye başkanımız, ilçe başkanımız ve yöneticilerimiz ve özellikle de Kaş bölgesinde Finike, Demre bölgesindeki duyarlı çevreci dostlarımızla bu sıcağın altında, güneşin altında, belki de kırk derecenin üzerinde bir sıcaklıkta çok yoğun bir katılımla haklı mücadelemizi burada başlatıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bizler, sizler hep birlikte A K P iktidarında doğamızı, hayvanlarımızı, çocuklarımızı kurtarma mücadelesi veriyoruz. Karşıda çok güzel bir pankart var. Bugün iktidarın yarattığı olumsuz sonuçlar ve bu olumsuz sonuçlara karşı direnen bir halkla baş başayız. Evet, bizler bugün A K P iktidarının ve onlara bağlı idarelerin yarattığı ve yaratacağı olumsuzluklara karşı mücadele veren kişileriz. Aslında ne olmalı bir devlet düzeninde? Vatandaş eğer çevreye bir zarar veriyor ise, vatandaş başkasına zarar veriyor ise devletin buna dur demesi gerekirken ülkemizde bu işler tam tersi oluyor. İşte bu işlerden en çok zarar gören bir bölgedeyiz. Denizle ormanın iç içe olduğu, tarihle doğanın iç içe olduğu bu bölgemizde maalesef ki iktidarın yaptığı planlarla bölgemize zarar verilmekte. Bunu bazen bir taş ocağında görüyoruz, işte Finike'nin dağları delik deşik. Veya hemen arka tarafımızda üç ağızda görüyoruz, esnafımızın, halkımızın faaliyette bulunduğu yerin kiralanmasında görüyoruz ve orada yaptığımız haklı mücadeleyle üç ağzı kurtardık. Ve yine bu durumu işte Kaş'tan Finike'ye kadar ve hatta devamı da var.
Bir çevre yolunda görüyoruz. Bir çevre yoluna biz karşı değiliz. Önceki mücadelemizde de söyledik. Ama o çevre yolunun yeşil doku arasından, konaklama bölgesinden, tarihi dokuların hemen yanından, su kaynaklarının üstünden götürülmesine karşıyız. O süreçle ilgili haklı mücadelemiz yine yılmadan devam ediyor. Değerli arkadaşlar, buradaki mesele de sadece bir Demre meselesi değil. Ülkede yaşanan ve bu iktidarın yol açtığı haksızlık ve hukuksuzlukla ilgili sadece bir örnek.
Biraz daha geriye gideyim o zaman ben.